Merhaba, bugün sizlere E N S Kids Collection olarak anaokulları ve kreşler için en çok tercih edilen altı ahşap çocuk sandalyesinden bahsedeceğim. Ahşap sandalyeler yalnızca sınıflara estetik katmakla kalmaz, öğrencilerin oyun, etkinlik ve ders saatlerinde daha rahat etmelerini sağlar. Dayanıklılığı, ergonomisi ve sağlığa uygun yapısı ile uzun yıllar güvenle kullanılabilir. Peki en çok tercih edilen modeller hangileri? Pearl, Anka, Hardy, Love, Lotus ve Kitty. Tüm bu modellerin ortak özellikleri üç yedi yaş aralığı için uygun ölçülerde tasarlanmaları, iki buçuk üç kilo gibi hafif bir ağırlığa sahip olmaları, sağlığa uygun sertifikalı malzemelerle üretilmeleri, hem şıklık hem de dayanıklılık sunmalarıdır. E N S Kids Collection olarak biz sadece mobilya üretmiyoruz. Yılların tecrübesiyle çocukların sağlığını ve güvenliğini ön planda tutan çözümler sunuyoruz. Türkiye'nin dört bir yanındaki anaokulları için toplu üretim ve kargo hizmeti veriyoruz. Siz de sınıflarınızda hem modern hem sağlıklı bir ortam oluşturmak istiyorsanız en çok tercih edilen ahşap çocuk sandalye modellerimizi inceleyebilirsiniz. Daha fazla bilgi ve toplu alım avantajları için bizimle iletişime geçmeyi unutmayın.